Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni kareleri merak etmektedir. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.